Hepsiburada toplu pazar yeri işlemleri nereden yapılır? Dodo panelimize geldiğimizde ana menüden ürünlere, daha sonra da toplu ürün güncellemeye tıklıyoruz. Burada yapmak istediğiniz işlem kısmına Hepsiburada yazıp gördüğünüz gibi aşağıda Hepsiburada da yapabileceğimiz işlemler listelendi. Hepsiburada fiyat güncelleme, listeleme durumu değiştirme, kargo süresi değiştirme, maksimum satın alınabilir miktar değiştirme, ürün eşleştirmelerini temizleme ve ürün silme yapabiliyoruz. Şimdi fiyat güncellemeye bakalım. Buradan başlayalım. İşlemleri nasıl yapıyoruz? İşlemin uygulanacağı ürünleri kategori, ürün kaynağı ve markalar, ürün etiketleri bazlı filtreleyebilirsiniz. İşlemin uygulanacağı Hepsiburada da fiyat aralığını minimum ve maksimum fiyat olarak filtreleyebilirsiniz. Yine işlemin uygulanacağı Hepsiburada mağazasını seçtikten sonra isterseniz güncellemeyi tutar olarak veya yüzde olarak artırıp azaltabilirsiniz. Tutar olarak artır derseniz güncelleme değerini örneğin 15 girdiğimde fiyat güncelleme tutarı 15 TL olarak artacaktır. Burayı yüzde olarak azalt yaparsanız %15 olarak azalacaktır güncelleme tutarı. Bu şekilde işlemi tamamla demeniz yeterlidir. Listeleme durumu değiştirmeye bakalım. Yine burada işlemin uygulanacağı ürünleri filtreleyip işlemin uygulanacağı Hepsiburada fiyat aralığını filtreleyip buradan maksimum veya minimum tutar girebilirsiniz yine. İşlemin uygulanacağı Hepsiburada mağazasını seçtikten sonra yeni Hepsiburada listeleme durumunu seçip aktif veya pasif olarak işlemi tamamla demeniz yeterli olacaktır. Hepsiburada kargo süresi değiştirmeye bakalım. Yine burada işlemin uygulanacağı ürünleri filtreleyip, işlemin uygulanacağı Hepsiburada fiyat aralığını belirleyip, mağazamızı seçtikten sonra ürünün kargoya verilme süresini buraya sayısal olarak girip kaydet demeniz yeterli olacaktır. Maksimum satın alınabilir miktar değiştirmeye bakıyoruz. Yine burada işlemin uygulanacağı ürünleri filtreleyip, Hepsiburada fiyat aralığını filtreleyip, Hepsiburada mağazamızı seçtikten sonra yeni maksimum satın alınabilir fiyatı girdikten sonra güncelle demeniz yeterlidir. Burada da yine aynı şekilde filtreleme işlemlerini yaptıktan sonra işlemin uygulanacağı Hepsiburada da mağazasını seçip işlemi tamamla derseniz Hepsiburada ürün eşleştirmelerini temizlemiş olursunuz. Hepsiburada da ürün silmek için ne yapıyoruz? Yine işlemin uygulanacağı ürünleri ve fiyat aralığını güncelledikten sonra buradan bir filtreleme yaptıktan sonra yine mağazamızı seçip işlemi tamamla diyoruz.
Burada kategoriden seçtiğiniz veya ürün kaynağını seçtiğiniz, markasını seçtiğiniz, yukarıda belirlediğiniz ürün gruplarını silme işlemini tamamlamış olursunuz.